Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Çocuklarınız bilgisayarın karşısında çok fazla zaman geçiriyorsa onu ondan koparabilmek için yapılacak olan bir işlemdir bu. Adını, doğum tarihini ve anne ismini nokta koyduğum yerlere yazın. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi yapın. Bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde her şey güzel olacaktır. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, arkadaşınızla aranız açıldıysa bu sorunu ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta nokta koyduğum yere adını, doğum tarihini ve anne ismini, buraya da arkadaşın adını, doğum tarihini, anne ismini alt alta gelecek şekilde yazıyorsun. Daha sonra bu kağıdı evin etrafında bir yere toprağa gömüyorsun. Bunu nasıl yapacaksın? Bir ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alman yeterli olacaktır bunun için. Özel bir işlem yaptırmak istersen ya da benimle görüşmek istersen bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.